Evet dostlar, yeni bir KAP haberiyle tekrar karşınızdayız. 28.07 yani 28 Temmuz saat 6.25 geçe seans kapandıktan yaklaşık 20 dakika sonra hemen löp diye arkadaşlar BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi bir hisseye arkadaşlar sadece bir hisseye tedbir kararı geldi. Şanslı hisse hangisiymiş hemen bakıyoruz. 10 CSM arkadaşlar. Aynen açıklama şöyle basit bir açıklaması var. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında 10 CSM arkadaşlar payları 31 Temmuz'dan 29 Ağustos'a kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Açığa satış herhangi bir hisseniz olmadan hisse satmak demek. Kredi işlemde herhangi bir paranız olmadan hisse satın almak demek arkadaşlar. Şu aşamada yani diyor ki ne hissesi olmayan ne de parası olmayan bu hisseye yanaşmasın diyorlar arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. En azından mevcut işlem hacmini düşürmeye yönelik bir durum arkadaşlar. Burada biliyorsunuz açığa satışçılar var. Yani gün içerisinde alıp satıp kar etmeye çalışanlar da var. Günlükçüler. Bunları engellemeye yönelik bir hareket olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.